Tuğçe Kandemir kimdir? 1 Ocak 1996 yılında Mersin'de dünyaya gelmiştir. YouTube üzerinde yayınladığı videolarla sesini milyonlarca kişiye duyuran Tuğçe Kandemir, Mersin Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuş, halen aynı üniversitede asistan olarak çalışmalarını sürdürdüğü belirtilmektedir. Asıl mesleği öğretmenlik olan Tuğçe Kandemir, 180'den fazla bestesi olduğunu ve bu bestelerin çoğunu WhatsApp'ta arkadaşlarıyla paylaştığını söylemiştir. Açıldı Kapılar, Elveda, Sonbahar, Gülü Soldurmam şarkıları ile müzik severlerden tam not alan Tuğçe Kandemir, özel bir okulda edebiyat öğretmeni olarak eğitim vermektedir. 2018 yılında Bu Benim Öyküm isimli şarkıyı Eli Türkoğlu ile birlikte profesyonel olarak seslendirmiş, şarkıcı seslendirdiği tüm şarkıların söz ve müziklerini kendisi yazıyor. Eli Türkoğlu ile birlikte seslendirdiği Bu Benim Öyküm isimli eseriyle tanınan ve ünlenen Tuğçe Kandemir genç yaşına rağmen müzik listelerinde ilk sıralarda yer alıyor. Akustik tarzda seslendirdiği şarkılarla milyonlar tarafından sevilerek dinlenen Tuğçe Kandemir'in Pişman, Rica Ederim, Magosa Limanı, Gördüğüme Sevindim, Hangimiz Sevmedik, Yelkovan, Bir Telefon, Akşam Güneşi isimli şarkıları milyonlar tarafından sevilerek dinleniyor. Hayatından özel kareleri de paylaştığı Instagram hesabında 700 binden fazla takipçiye sahiptir. YouTube müzikte kanalı da bulunan şarkıcının videoları milyonlarca kez izlenmiştir.